Ya EYT'deki temel mesele şu. Emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz kişiler aslında emekli olması gereken ama AKP iktidarı tarafından hakları gasp edilen kişiler. Bunu biraz açmakta fayda var. Sanki AKP bir lütufmuş edasıyla bunu gündeme getiriyor, seçim yatırımı olarak insanların önüne koyuyor ama kardeşim siz zaten milletin hakkını gasp ettiniz. Şimdi de vermek için bin takla atıyorsunuz ve kime vereceğiniz, hangi yaş aralığına vereceğiniz o da belli değil. Ve insanların, diyorum ya Hande Fırat'ı haberindeki gibi insanların aklıyla alay eder vaziyete geldiler, yine bir kez daha söylemekte fayda var. Ya siz zaten gasp ettiniz insanların haklarını. Şimdi kalkmışsınız insanları seçim yatırımı, seçim geliyor zaten, önümüzde bir seçim var. Seçim öncesi insanları umutlandırıp umutlandırıp duruyorsunuz. 3 gün önce diyorsunuz ki Aralık'ta EYT çıkmış olacak. 3 gün sonra geliyorsunuz diyorsunuz ki ne EYT'si? Hazine Bakanı diyor ya, ne EYT'si, ilk kez duyuyormuş gibi şey yapıyor. Bu da Hande Fırat gibi Nurettin Nebati de ilk kez duyuyor. Ne EYT'si? Adalet Bakanlığı demiş ya, biz ilk defa duyduk bu tecavüz skandalını. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Öbür tarafta Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Aile Bakanlığı hiçbir şeyden haberi yok. Bu tarafta da Hazine Bakanı'nın EYT'den haberi yok. Bırakın o zaman istifa edin de halk yönetsin. Ya da devredin muhalefeti.
Daha senin de az önce hatırlattığın gibi daha skandal, yani daha denmez de yani bir ard arda skandal açıklama. Yine işte nasıl bir ekonomi oldu artık Dünya Gazetesi biliyorsunuz. Vahap Munyar'a konuşuyor. Vahap Munyar köşesinde dile getiriyor. Bu emekliye, asgari ücretliye ve memura yapılacak zamlarla ilgili ya fakir fukaraya vermek lazım gibi bir cümle kuruyor zam meselesiyle ilgili. Sadaka nitelemesi yapıyor neredeyse yani.
Ya dün sen paylaşmıştın sosyal medyada 3500 lira emekli maaşı alan bir yurttaşın ağladığı görüntüleri izledim.
Evet.
Yani içim parçalandı. İnsanlar geçinemiyorlar. Bir de insanlarla dalga geçer vaziyette artık konuşmalar yapmaya başladılar. Fakir fukara, ya fakir fukaranın bu halde olmasının sebebi sizsiniz. Sizlerin üretmiş olduğu politikalar, sizlerin kendi çevrenizi zenginleştirmeniz temel sebepler. Siz bu ülkenin kaynaklarını eşit bir biçimde topluma dağıtmadınız. Kendi yandaşlarınızı sadece doyurdunuz bu memlekette. Çalışan emekçileri hiçbir zaman görmediniz ki. Çalışan emekçileri görmüş olsaydınız zaten haklarını gasp edip EYT denilen bir sistemi ortaya çıkarmazdınız. İnsanları mağdur etmezdiniz. Bir taraftan asgari ücretten, bir taraftan enflasyondan eleştiriyoruz.
Evet.
Ama bir taraftan da EYT'den de eleştirmekte fayda var. Ya temel sebebi sizsiniz. Hepsinin sebebi sizsiniz. Enflasyonun sebebi de sizsiniz. Üretimin olmamasının sebebi de sizsiniz. Dışa bağımlılığın sebebi de sizsiniz. Ama insanların aklıyla alay ediyorsunuz.
Bir de kalkıyor Erdoğan diyor ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan, kendinizi ona göre hazırlayın, %20'lere gelecek. Marketleri tehdit ediyorlar anladığım kadarıyla. Marketlerle ilgili üstü kapalı şey yapılıyor. Daha önce Cumhur İttifakı'nın bileşeni tarafından açıklamalar yapılmıştı. Üç harfli olarak adlandırdıkları marketleri hedefe koymuştu fiyatlar konusunda, sanki enflasyon yokmuş gibi. Şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon üzerinden açıklamalar yapıyor.
Hı.
Kendinizi ona göre hazırlayın. Tamam, senin de dediğin gibi bir takım şeylerden kaynaklı enflasyon yeni yılda düşecek ama bir yandan da mesaj veriyor.